Genç yaşına rağmen ekranların en sevilen isimlerinden biri olan Su Burcu Yazgı Coşkun, bu kez kariyeriyle değil, özel hayatıyla konuşuluyor. Son günlerde ortaya atılan bir iddia, magazin dünyasını adeta salladı. Güzel oyuncunun adı, futbol dünyasının parlayan yıldızlarından biriyle anılıyor. Bu sürpriz aşk iddiasının perde arkasında neler var? Gelin, birlikte tüm detaylara göz atalım. Etkileyici oyunculuğu, doğal güzelliği ve samimi tavırlarıyla geniş bir hayran kitlesine sahip olan Su Burcu Yazgı Coşkun, bu kez yeni bir aşk iddiasıyla gündemde. Daha önce Kardeşlerim dizisindeki partneri Onur Seyit Yaran ve şu anda başrolü paylaştığı Bir Gece Masalı dizisindeki partneri Burak Deniz ile adı aşk dedikodularına karışan güzel oyuncunun, şimdi de futbol dünyasının yükselen yıldızlarından biriyle ilişki yaşadığı iddia ediliyor. İddialara göre Juventus forması giyen milli futbolcu Kenan Yıldız, Su Burcu Yazgı Coşkun ile aşk yaşıyor. Bu bomba iddia, T V sekizde yayınlanan Gel Konuşalım programında ortaya atıldı ve kısa sürede magazin gündemine oturdu. Peki bu aşk dedikoduları nereden çıktı? Su Burcu ve Kenan gerçekten birlikte mi? İşte merak edilen detaylar. Öncelikle magazin dünyasında adını sıkça duymaya başladığımız Kenan Yıldız'ı yakından tanıyalım. Henüz on dokuz yaşında olmasına rağmen hem Juventus'un parlayan yıldızlarından biri, hem de milli takımımızın önemli oyuncularından biri olan Kenan Yıldız, futbol kariyerindeki başarılarıyla dikkat çekiyor. Kenan, genç yaşında sadece futbol sahalarında değil, sosyal medyada da büyük bir ilgi görüyor. Yakışıklılığı ve yeteneğiyle milyonlarca hayranı olan futbolcu, özellikle Türkiye'de geniş bir fan kitlesine sahip. Ancak son dönemde sadece yeteneğiyle değil, özel hayatıyla da magazin gündeminde kendine yer buluyor. Öte yandan, Su Burcu Yazgı Coşkun da son dönemin en çok konuşulan genç oyuncularından biri. Sana Bir Sır Vereceğim, Aşk Yeniden, Karadayı, Kırmızı Oda gibi yapımlarla çocuk yaşlardan itibaren ekranda olan Su Burcu, Kardeşlerim dizisindeki Asiye karakteriyle büyük bir çıkış yakaladı ve geniş bir hayran kitlesine ulaştı. Şu anda Burak Deniz ile başrollerini paylaştığı Bir Gece Masalı dizisiyle ekranlara gelen genç yıldız, kariyerine hız kesmeden devam ediyor. Güzelliği, yeteneği ve doğal oyunculuğuyla izleyicinin gönlünde taht kuran Su Burcu, şimdilerde ise aşk hayatıyla gündemde. Geçtiğimiz günlerde T V sekizde yayınlanan Gel Konuşalım programında ortaya atılan iddiaya göre, Kenan Yıldız ve Su Burcu Yazgı Coşkun'un birlikte olduğu konuşuluyor. İkilinin ilişkilerini gözlerden uzak yaşamayı tercih ettiği söylenirken, hayranları sosyal medyada bu dedikoduların peşine düştü. Daha önce de Kenan Yıldız'ın Su Burcu'nun fotoğraflarını beğenmesi, ikilinin birbirini takip etmesi ve bazı ortak arkadaşlarının olması, bu aşk iddialarını güçlendiren detaylar arasında yer alıyor. Ancak ne Su Burcu ne de Kenan bu konuda herhangi bir açıklama yapmadı. Bu iddialar ortaya çıktıktan sonra sosyal medyada büyük bir hareketlilik yaşandı.
Özellikle Su Burcu Yazgı Coşkun'un hayranları, bu söylentilere inanıp inanmamak konusunda ikiye bölündü. Bir kısım hayran, Su Burcu'nun kariyerine odaklanması gerektiğini düşünürken, bir diğer kısım ise, eğer doğruysa çok yakışıyorlar, yorumlarıyla bu aşk haberine olumlu yaklaştı. Kenan Yıldız'ın hayranları da genç futbolcunun kariyerine zarar gelmesini istemediğini belirten yorumlar yaptı. Futbol ve dizi dünyasının iki yükselen ismi hakkındaki bu aşk dedikoduları bakalım ilerleyen günlerde nasıl şekillenecek? Su Burcu Yazgı Coşkun, on beş Nisan iki bin beşte İstanbul'da dünyaya geldi. Ailesinin kökenleri oldukça zengin bir çeşitliliğe sahip, annesinin tarafı Arnavut kökenli, baba tarafı ise Antalya asıllıdır. Bu kültürel zenginlik, genç yaşta büyük bir yetenek sergileyen Su Burcu'nun oyunculuk kariyerine de yansımış gibi görünüyor. Ailesinin desteğiyle küçük yaşlardan itibaren sanatla iç içe büyüyen Su Burcu, kısa sürede kendini sektörde kanıtlamayı başardı. Oyunculuk serüveni, henüz çocukken başladığı ilk adımlarla şekillendi. Oyunculuk yeteneği, bir yıldız gibi parlayarak, Türk televizyonunun sevilen dizilerinden Sana Bir Sır Vereceğim gibi projelerde rol almasını sağladı. Genç yaşına rağmen, her bir projede kendine özgü bir iz bırakmayı başaran Su Burcu, bir yandan profesyonel oyunculuğunun temellerini atarken bir yandan da izleyicilerin kalbinde sağlam bir yer edindi. Aşk Yeniden, Karadayı, Kırmızı Oda gibi projelerdeki performansları, onu adım adım Türk televizyonunun önemli oyuncularından biri haline getirdi. Ancak belki de en büyük çıkışını Kardeşlerim dizisinde yaptı. Buradaki Asiye Eren karakteriyle kendini çok daha geniş bir izleyici kitlesine tanıttı. Performansıyla dikkatleri üzerine çeken Su Burcu, sadece izleyicilerin değil, eleştirmenlerin de takdirini kazandı. Hangi projede yer alırsa alsın, her zaman doğal ve etkileyici bir performans sergileyen Su Burcu'nun yeteneği, ona birçok ödül kazandırdı. Bu ödüller arasında, dört Aralık iki bin yirmi ikideki Altın Kelebek Ödül Töreni'nde kazandığı büyük başarı dikkat çekiciydi. Yükselen Yıldızlar ödülünü kazandı ve aynı törende Onur Seyit Yaran ile birlikte En İyi Dizi Çifti ödülünü alarak başarılarına bir yenisini ekledi. Bu ödüller, Su Burcu'nun hızla yükselen kariyerinin sadece başlangıcıydı ve ona daha büyük projelerin kapılarını araladı. Su Burcu Yazgı Coşkun, sadece oyunculuğuyla değil, aynı zamanda zarif ve dikkat çekici fiziğiyle de göz kamaştırıyor. bir metre altmış beş santimetre boyunda ve kırk altı kilogram ağırlığında olan Su Burcu, her zaman formda ve sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürerek, hem ekranlarda hem de sosyal medyada büyük ilgi görüyor. Kendine özgü zarafeti ve duruşuyla adeta bir moda ikonuna dönüşen Su Burcu, doğal güzelliğiyle de takipçilerini etkiliyor. Koç burcu olan bu yetenekli oyuncu, burcunun özelliklerinden de fazlasıyla besleniyor.
Cesur, enerjik ve lider ruhlu bir kişiliğe sahip olan Su Burcu, her projede kendini en iyi şekilde ifade etmek için tüm enerjisini ortaya koyuyor. Kendisinin özel tarzı, her zaman şıklığı ve zarafetiyle göz dolduruyor. Hem oyunculukta hem de kişisel yaşamında gösterdiği başarılar, ona olan hayranlıkları daha da pekiştiriyor. Su Burcu Yazgı Coşkun'un bu doğal yetenekleri ve tarzı, onu sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda genç jenerasyonun ilham kaynağı haline getiriyor. Gerçekten de her yeni projede, oyunculuğuyla olduğu kadar dış görünüşüyle de herkesi etkisi altına almayı başarıyor. Ancak, bir dönem Su Burcu Yazgı Coşkun ve Onur Seyit Yaran arasında bir ilişki olduğu iddia edilmişti. Bu ikili, Kardeşlerim dizisinde birlikte rol almış ve büyük bir uyum sergileyerek kısa sürede izleyicilerin favorisi olmuşlardı. Onlar, diziye olan uyumları sayesinde gerçek hayatta da çift oldukları yönünde söylentiler yaratmıştı. Sonrasında ise Su Burcu Yazgı Coşkun'un adı, bu yıl başrolünü Burak Deniz ile paylaştığı bir aşk dizisinde geçmeye başladı. Su Burcu Yazgı Coşkun, çocukluk yıllarından itibaren ekranlara olan ilgisini keşfeden ve bu yolda adımlarını cesurca atan bir oyuncudur. altı yaşında ablasının desteğiyle oyunculuk kariyerine ilk adımlarını atan Su Burcu, o günden sonra kendini Türk televizyonunun en parlak yıldızlarından biri yapmayı başarmıştır. Bu küçük yaşta attığı adımlar, onun yeteneğini daha geniş bir kitleyle tanıştırmış ve sektördeki birçok önemli projeye kapı açmıştır. Ablasının cesur adımı ve desteği, ona yalnızca profesyonel değil, aynı zamanda bir hayat yolculuğu da kazandırmıştır. Oyunculuk kariyerinin ilk yıllarında çok hızlı bir yükseliş gösteren Su Burcu Yazgı Coşkun, sadece genç yaşında değil, aynı zamanda yeteneğiyle de dikkatleri üzerine çekti. Kardeşlerim dizisindeki Asiye karakteri, onun yeteneğini tüm Türkiye'ye gösterdi ve kısa sürede hayran kitlesi kazandı. Bu büyük başarı sonrası, iki bin yirmi dört yılında Bir Gece Masalı dizisindeki Canfeza rolüyle yeniden ekranlara dönen Su Burcu, her yeni projede daha da parlamaya devam etti. Su Burcu'nun ekran yolculuğu, hem çocukluk hayallerinin peşinden gitme cesaretini gösteriyor, hem de Türk televizyonuna kazandırdığı değerli bir yetenek olarak kalacak. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Su Burcu Yazgı Coşkun ve Kenan Yıldız gerçekten birlikte olabilir mi? Sizce birbirlerine yakışıyorlar mı? Hayranlar bu iddialara büyük ilgi gösterirken, ikiliden gelecek herhangi bir açıklama merakla bekleniyor. Bakalım, bu söylentiler gerçek mi yoksa sadece bir yakıştırmadan mı ibaret? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.